Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Dizinin bu akşamki bölümde yeni bölüm fragmanı çıktı arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız olacak, muhteşem görüntülerimiz olacak, birbirinden harika yeni görüntülerle tekrar sizlerin karşınızda çıkacağım arkadaşlar. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyacağım. Fragmandan emojiler gelmiş. Yine harika bir fragman gelecek arkadaşlar diye düşünüyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.